Eden yok. İnsanlar birbirini yiyecek. Suriyeli çok. İnsanlar şimdi her şeyi bıraktı. SURİYE Türkiye savaşı çıkacak şimdi burada.
İsmail Bey çok başınız sağ olsun diye düzelteyim ben.
Bir yetkili yok. Hiçbir yetkili yok. Nerede bu hükümet? Nerede bu devlet? Nerede bu başbakan? Bu Allahsız oğlu Allahsız nerede?
Evet sayın seyirciler. İsmail Aslan görgü tanığı şu anda panik halinde. Reyhan'da durumun vehametini aslında gözler önüne serebilecek bir bağlantıydı. Maalesef ölü ve yaralılar var demiştik ama ölü sayısı bilemiyorum. İsmail Aslan şu anda olayın paniğiyle mi tabloyu biraz daha vahim bir şekilde nakletti ama onun naklettiğine göre yüzü bulabilecek şekilde ölü var sayın seyirciler. Yaralı ve ölü sayısı yüzü bulabilecek büyüklükte. İsmail Aslan'ın görgü tanığının naklettiğine göre iki ayrı patlama Reyhanlı merkezdeyim dedi. İki ayrı patlama gerçekleşti dedi. Ve şu an itibariyle